Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Merhaba arkadaşlar, Oyun Eczanesine hepiniz hoş geldiniz. Papers, Please'in ikinci bölümüne devam ediyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım. En son nerede kaldık? Dördüncü günün bilmem neyinde kalmışız. O kadar gittik mi biz ya? Bilmiyorum, dördüncü güne başlıyoruz. Üç gün oynamıştık galiba biz orada. Kısa sürüyor diye. Evet evet üç gün oynadık orada. Bilmiyorum işte, bakacağız. La İngilizce yaptık da bunu biz nasıl anlayacağız bunu? Tamam, ben oynadı, oynadıklarım arasında mutlaka anlarım yani ben bunu. Ne yapayım? Yok, Türkçe yok. Eğlencesi kalmıyor. Papers, Please diyor. Evet. Evet evet böyle kalmıştık biz burada. İki gün. Bir dakika. Konuşma kartı burada mı? Evet. İki gün passing through. Transit ne demek lan? Tamam, bakarız ya ona biz şimdi. İki gün yazıyor değil mi orada? İki gün yazmıyorsa evet, tamam. Hemen bakalım şimdi. Dayıcım seninkiler uyuyor, tamam. Şuna bakalım bir de. Bitiş tarihi. Tamam, bu da uyuyor. Senin şununla şu uyuyor mu? Evet, bu da uyuyor. Can bilmem ne. Bu da uyuyor. Senin bir şeyin yok şu an yani. York City. Neredeymişsin sen? Kolechia. Kolechia. York City, evet. Tamam, senin bir sorunun yok gibi. Tamam tamam, sen geç. Sen insansın değil mi? İnsansın, evet. Tamam. Tamam, geç. Güle güle canım. Sıradaki. Sıradaki çabuk. Merhaba ablacığım. Papers, Please. Ne kadar? on iki weeks. Ya abi mal mısınız? Bir dakika lan, doğru mu bu? Tamam, uyuyor. Work diyor. Tamam tamam, sorun yok. Sorun yok canım benim, geç. Bekle, seni bir araştıralım. Matching dated. Tamam şu. Tamam, bu da uyuyor. Şu uyuyor mu? Tamam, bu da uyuyor. Sonra senin resmine falan bakalım. Uyuyor ama biz yine de bakalım, bizim başımıza bir iş gelmesin de. Tam kadınsın yani, ona bakmaya gerek yok. Londas. Londas. Öyle bir yer var mı lan burada?
Öyle bir yer yok ki. Ha, Obristan'mış. Obristan Rondas, tamam. Tamam abla geç yani. Sende bir sorun göremiyorum ben şu an. Sorun varsa da döverim seni yani. Sorun yok. Sıradaki. Her şeyine baktım, bana kızmayın şu an. Dayı o nasıl bir tip ya? Sende şey olması lazım değil mi? Nerede lan o? Temel kurallar. Permit. Bunun olması lazım değil mi? Allah Allah, seni geçiremem ben olmadan yani. Seni hiç... O temel kural diyor bak. Orada ne yazıyor? Temel kural yazıyor. Temel kural yazdığı için onlar olmadan geçiremiyorum. Oğlum bak yürü git, vallahi döverim seni bak. Sıradaki. Üf, sorunlu geçecek bak bu. Evet, hoş geldin hanım kızım benim. Visit kaç gün? Fevex, Fevex, Fevex ne demek? Fevex ne demek? Bakalım şimdi bak. Fevex tamam uyuyor. Visit tamam canım. Sen amcamsın. Şuradan kötü bir espriyle çıkalım. Senin şunlara uymuyor, yakaladım seni canım benim. Hemen gözaltına alın bunu. Hemen. Ne? Ya yürü git. O geçmişse ben seni alamam canım. Kusura bakma yani. Sıradaki. O, tarihi geçmişse hiç bana bakma yani. Sen benim annemin oğlu olsan bile geçirmem yani. Babamın oğlu musun sen, ben seni geçireceğim ya. Six years tamam. Altı months. Ziyarete mi geldin? Tamam canım. Geç. Hemen şuradan şu tarihleri kontrol edelim. Evet. Geçemiyorsun canım. Ziyarete gelmişsin. Seni buralara kadar yorduk ama geçemiyorsun. Kusura bakma yani. Tarihe geçmiş şeye ben işlem yapamam. Ben tarihe geçmiş şeye işlem yapamam canım benim. Papers, please canım. Evet, bunlarla da oluyor. Dur. Bunlara onlar gerekmiyor değil mi? Şu permit onlara gerekmiyor sanırım. Tamam evet gerekmiyor. Çünkü bu olunca ona gerek kalmıyor. Tamam her şeyin uygun senin şu an. yüz yetmiş sekiz. bir yetmiş sekiz misin lan sen? Tamam bir yetmiş yetmiş sekiz kilo. Ortodoska Eskrestin. Eskrestin. Ortodoska Eskrestin tamam. Senin son kullanma ta- şeyine bakalım bir, tamam. Tamam kardeşim sen uyuyorsun yani birbirine şu an. Daniel ismine bakalım bir de senin. Senin ismin benimkini tuttu tamam. Tamam tamam geç, sende bir sorun yok. Ah. Hadi güle güle. Hadi güle güle, kendine bak. Sıradaki. Kağıtları hazırlayın, beni sinir etmeyin ha.
Hoş geldin canım benim. Bir, evet. Ziyaret on iki vex. Allah'ım ya bir anlamıyorum zaten şunları, adam gibi söyleyin ya. Tamam. Hemen şuradan. Lan o değil bu. Lan bu bu camış. Tamam. Tamam, sonra da şu. Tamam canım, uyuyorsun sen. Tamam, bunlar da birbirine uyuyorsa seni öpüştürelim biz. İsmin uyuyor mu? İsmin uyumuyor gibi senin. Evet. İsmin uymuyor senin ama. Sen beni mi kandırıyorsun lan şerefsiz? Fingerprint al. Uyuyorsa seni geçireceğiz canım. Hiç merak etme. Ama uyumuyorsa senin ebeni burada bellerim. <gasps> Uyuyormuş. Aslansın sen, beni kandırmadın. Seni çok seviyorum. Tamam, son bir kez de şuna bakalım. Glorian. Neresi? Antegria Glorian. Antegria Glorian. Tamam. Tamam amcacım geç. Seninle bir derdim yok benim ya, al. Güle güle bacım. Kendine bak. Bir daha da gelme buralara. Sıradaki. Ya al işte ya. Lan parmak izi aldık ya. İsmi uymuyor diyorsun da. Parmak izi aldık ya. Ya Allah'ınız ya, siktir git. Tövbe tövbe ya. Sen nesin ya? Pasaport, pasaport. Ya siktir git amca, beni mi kandırıyorsun sen? Yürü git ya. Lan yürü git. Oğlum ağzını burnunu kırarım. Sıradaki. Zaten sinirim bozuldu. İsmi aynı diyorum. Parmak izi aldırıyorsun. Parmak izi de aynı zaten. Bok ya. Kaka. Bok. Sen bir yetmişten kısasın. Yo değilmiş. Bok oldum şu an. Parazina. Ortodoska Parazina. Senin bunları herkes gittiğine göre seni yavaş yavaş geçirir. Tamam, senin bunlar da uyuyor. Şunlara da şunlara bakalım. Tamam, bu da uyuyor. Sen insansın değil mi? Tamam, sen de geçiyorsun yani. Ortodoska Parazina bak, gözün tutmadı seni dedim bak. Ortodoska Parazina. Zaten geçme şeyini basmışım ben, daha ne bakıyorum ki Allah'ını seviyorsan. Tövbe tövbe ya. Hayır hayır, geçme şeyini basmışım, daha ne bakıyorum? Basma, bakma, basmadan önce bakmam lazım. Allah Allah ya.
Oha! Yetmiyor mu param? Abi para yetmiyor ya. Lanet olsun. Cold, soğuk diyorlar. Ya abicim sen de büyük ayıp ediyorsun ama şu an. Ben sana ne ayıp yaptım? Sen niye bana böyle şeyler yapıyorsun? Republican Truck started wanted murder. Birkaç kişi aranıyormuş. Vince Les Rades whereabouts Hank now has legal plan. Öyle bir şeyler diyor işte, ben de bilmiyorum. Profilmiş, geçiş noktalarında bilmem ne diyor. Back to work, yeni iş gününe git. Ben her gün iki gün iki gün çekiyorum da bir gün çok mu kısa olur, ne olur, ben de anlamadım ki ya. Ne oluyor burada? Bir şey yok şu anlık. Ne diyor? İnternet option. Tamam, yine aynı gün, aynı galiba. Ee, hoş geldin canım. Temel şeylere bir şey ekliyor, eklenmemiş, tamam. Couple months. O ne demek lan? Couple months ne demek? Allah Allah ya. Visiting diyor, tamam. S- İsmin nerede lan senin? Bu mu? Ha, şu. Tamam, ismin de uyuyor senin. Ama ne uymuyor? Bunlar uymuyor. Neden uymuyor senin şeylerin? Mistake. Gözaltı. Canım bak, benim canımı sıkma. Canım canımı sıkma benim bak. Next, sıradaki. Gelin artık. Oha amca, oha, kaçın ka- boyun kaç senin ya? altmış şey, tamam. Work diyor. Aha, yakaladım açığını. Şerefsiz. Şerefsiz. Canım geçiremiyorum, kusura bakma. Hadi eyvallah. Geçiremiyorum, hiç kusura bakma. Senin boyunu da bir sevmiştim ben ama. Geçiremiyorum. Abi ya. Vallahi sıçarım ağzınıza ya. Siz nasıl bir işletme şeysiniz ya? Bak benim moralimi bozuyorsunuz ya siz. Couple weeks ne demek? Ananı sikim, ben hayatımda böyle bir kelime duymadım ya. Couple ne demek ya? Allah, couple weeks ne demek? Allah Allah, ben öyle bir şey duymadım hayatımda ya. Sikeceğim. Benim İngilizce öğretmenim mi kötü? Tövbe tövbe ya. Bak benim moralimi bozuyorsunuz. Allah'ım, çalışmak istemiyorum sizinle bir daha ya. Tamam, senin her şeyin doğru değil, bir dakika. Tamam. Tamam. Her şeyin doğru şu an. Senin bir de Boston, Republia Boston. Republia, Republia. Evet. Boston. Tamam. Geç.
Geç amcacım. Hayırlı günler amcacım. Hayırlı günler amcacım. Lan katil aranıyordu, oydu o. Lan katili geçirdim. Amına koyayım. Oğlum o gazetedeki adamla aynıydı lan. Katil oğlum bu. Tut. Tut bunu. Her ne boksa bak, ölürse benle forever diyor. Immigrate forever. Immigrating. Evet, forever sonsuz oluyor, tamam. Ama katili geçirdim gibi gazetedekiyle aynı yüzü vardı lan adamın. Allah Allah. İsimlerine bak. Ville Silvone. Silvone. Öyle bir bok ama. Tamam. İnsansın. Bu her zaman söylüyorum, tövbe ağzıma geldi bu da ya. Ne bu? Ee, nerelisin sen? United Federation Great Repeat. Evet. Oralısın sen. Sen oralısın amca. Geçebilirsin amca. Buyur amca. Güle güle amca. Sıradaki <clears throat> oğlum sesim kısıldı. Yine kağıt gelirse artık yeter yani. Bak burada birikti bunlar. Yo, bir tane varmış. Çok sev... Pass iki days. iki gün. Ne için geldin? Transit diyor bak. Transit diyor burada bak. Transit diyor bak. Benim moralimi çok bozuyorsunuz siz. Ah! Yapılmıyor bu şimdi. He. iki days. Tamam. Ah! Allah Allah! Olmuyor ki. Allah bak yanlış çıkacak bir şey. Benim kafamı tasını attırıyorsunuz ha. Transit iki gün. Tam transit diye bir şey yazmıyor ki orada abi. Onu nasıl yapacağız ya? Olmuyor. Bak böyle şeyler olmuyor. United, United Federation Great Rapid. Tamam, oraya da az önce baktık. Ya sen resimdekiyle aynı değilsin ya. Tamam aynı. İyi ki aynısın yani şu an. Çok sevindim. Ama kağıt gelecek yüzde yüz bak. yüzde yüz kağıt gelecek. Gelmedi. Allah Allah. Neden gelmedi acaba? Visit bir month. Bir month. Fevex. Allah kahretsin sizi lan. Allah be lan diyemiyorsunuz mu şöyle? Allah Allah. Beni sinir edeceksiniz ya. Bak kanser hastası olacağım burada ha. Zaten sinirliyim. FIFA World'de neler oldu? Onun videosunu çekeceğim bundan sonra da. Görür, o zaman anlatırım. El Farra, Mel Farra, Sikik mek, sikik. Her şeyine baktık şu an.
Neresin? Antegria. Antegria. Gel geri, gel geri. Antegria. Outgrows. Tamam geç. Geç, lanet olsun geç. Beni çok uğraştırıyorsunuz, geç ya. Sıradaki. Oğlum bezdim artık ya. Papers, Please. Transit. Couple Days. Allah belanızı verir inşallah. Lan Couple Days ne ya? Ay zaten Arstotzka'dasın oğlum, sen nereye gidiyorsun? Mal mı mısın? Lan zaten Arstotzka'da değil mi bu? Arstotzka'yı ziyarete gidiyorum diyor. Allah Allah ya. Sen aynısın. Ama oğlum şu an Arstotzka'da değil miyiz biz? Arstotzka'da geçmiyor mu olay ya? Arstotzka'yı ziyarete gidiyorum diyor adam. Dimitri Koptenkovi. O ne lan? O da uyuyor. Tamam şu an her şey uyuyor yani. Bak Allah'ını seviyorsan kağıt yollatma bana bak. Birikti burada bak. Al şunu da. Allah'ını seviyorsan şu kağıt yollatma artık, yeter ya. Gına geldi. Oh olmadı. Tamam. Papers Please canım. Forever. Nereye? Friend'ime bilmem neye gidiyorum diyor. Bak yanlış diyor orada. Friend'in sana gelmesi lazım. Sen niye arkadaşına gidiyorsun? Beyinsiz. Ama bak ayıp ediyorsun ha bak. İşaretlenmiyor şu an bu. Al işte ya. Vallahi küfür edeceğim ben şimdi. Beautiful day my friend. Romantic train'i finali. Burada Forever'dan bahsetmiyor abi. Geçirmiyorum lan. Siktir git orospu çocuğu seni. Milletin de amına koyayım. Bana ne ya? Geçirmiyorum kardeşim. Yazmıyor orada. Forever diye bir şey yazmıyor orada. Finallerim bitti. Ne diyorsun lan sen? Senin belanı var ya. Hoplatırım senin belanı burada. Tamam yürü git, lanet olsun ya. Abla mal mısın ya? Paramı yedin sen şu an benim. Geri zekalı bak, herkes ölecek şimdi. Hungry diyor ama. <laughs> Sick diyor, bir şey diyor. Bak orada benim kalbim inecek. Şuraya bak, hiçbir şey yetişemiyorum ya.
Oo, sikecekler biz onu söyleyeyim size. Arkadaşlar bu bölümün daha sonuna gel bu bölümün sonuna geldik. Daha çok Papers Please bölümü istiyorsanız videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Beğenin yani, çok az beğeni geliyor. Bu aboneye karşın çok az beğeni geliyor, beğeniler geliyor yani. O yüzden aşağıdan beğenin. Ben de bu seriye devam edeyim. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.